Bardak ölçüsüyle yapalım. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Bir Antep atasözü der ki çok kıymet verme sevdiğine, olursun heder. Ateşin gereksizi kebabı mundar eder. <laughs> Saat gece üç. Bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Bu vampir Antepli bugün. İki buçuk su bardağı sıcak su ile tarife jet gibi başlıyoruz. Su ısındığı anda tuz. Müthiş bir Antep yemeği yapıyoruz. Gaziantep yemeği. Bu kadar az malzemeyle nasıl bu kadar lezzetli bir yemek yiyeceksiniz? Bir buçuk çay kaşığı tuz. Bu arada karıştıralım. Bu arada Antep değil Gaziantep. O gazi unvanı almak için neler çekildi bu ülkede. Aynı ölçü olarak su bardağını kullanalım. Bulgur, ince bulgur. iki, hadi bilemediniz en fazla üç kişilik için bir su bardağı bulgur kullanıyorum. Ocağın altını kısıyorum. Suyu dingin bir hale getiriyorum. Ondan sonra yemeğe katıyorum bulguru. Bir su bardağı ince bulgur. Şöyle bir karıştıralım. Bulgur tamamen suyla buluşsun. Kapağını kapatıyorum. Ve beş dakika kısık ateşte pişmesine izin veriyorum. beş altı dakika. beş altı dakika sonra kapağını açıyorum. Hep beraber bakalım. Bakın tamamen suyunu çekmemiş olması gerekiyor. Evet, çekmemiş. beş altı dakika geçirmeyin. Ocağın altını kapatıyorum ve arka tarafa alıyorum dinlenmek için. Kapağını kapatıyorum ve on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. on beş dakika. Bu arada hemen iç malzemesini yapalım. Teflon tava kullanın. Şöyle iki üç yemek kaşığı zeytinyağı. Tavayı kaplasın dibini zeytinyağı. Yumurta. İki sarılı çıktı, şanslıyız. Bir tane daha kullanalım. Bu tek sarılı. Toplam iki yumurta gibi düşünün. Tuz. Çırp. Çırp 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 çırp. Yağ ısındığı anda hemen içine. Buradaki en önemli nokta yumurtayı kurutmayacağız. Aynen bu taktik yapabilirsiniz. Çekiyorsunuz. iki üç saniye bekliyorsunuz. Tekrar çekiyorsunuz. iki üç saniye daha bekliyorsunuz. Tekrar çekiyorsunuz. Bir beş saniye on saniye bekliyorsunuz. Ve aynen kurutmadan Güzel bir yumurtaya sahip oluyorsunuz. Bu kadar yeterli. Altını kapatalım. on beş dakika oldu. Bulgurlar yeteri kadar dinlendi. Hemen bulgurları bir kaba alıyoruz. Genişçe bir kaba alırsanız rahat edersiniz. Ya Koray, yumurta, bulgur lezzetli olacak mı diyenler olabilir. Bu kadar az malzemeyle bütün aile lezzetli bir şekilde doyabilirsiniz. Eskiler bu işi biliyor. Antep'e selam olsun. Tuz. Tuzu dikkatli kullanın. Karabiber. Mutlaka karabiber kullanın. Çok lezzet verir. Bolca karabiber kullanıyorum. Ve hemen yumurta içine. Bakın buradaki önemli nokta yumurta kurumadı. Dikkat ediyor musunuz? Yumurtayla bulguru birleştir. Karıştır. Karıştır. Yumurtanın her yerine karıştığına emin oluyorum. Antepli var mı bu arada? Yorumlarda görelim. Benim tanıdığım bir tane var ama konuşmuyoruz şu anda. <laughs> Hemen bunun içine tereyağı yapıyoruz. Yalnız burada bakın Kilis usulü yapıyoruz. Kilis usulü yapıyoruz. Dikkat edin. Daha önceden ilçesiydi biliyorsunuz Antep'in. Şimdi şehir oldular, il oldular. Hemen içine bütün yağı döküyorum. Karıştır. İsteyen karıştırabilir, isteyen karıştırmayabilir. Ama bana sorarsanız karıştırınca çok daha lezzetli oluyor. Son görüntü bu. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız müthiş gözüküyor ve müthiş kokuyor. Şimdi hemen bir tarif daha yapalım. Yine teflon tava. Tavayı altını tamamen saracak kadar zeytinyağı, peynirli yumurta yapıyoruz. Bakın Koray ya peynirli yumurtanın tarifi de mi olur demeyin sakın. Hayatınız boyunca bu kadar lezzetli peynirli yumurta yemedim. Ben daha önce peynirli yumurta yapmasını bilmiyormuşum diyeceksiniz. Peynirin kalınlığını görüyor musunuz? Aynen böyle kalın olmalı. Ve yarısını yağ hafif ısındığı anda atıyorum. Dikkat! Bakın biraz tavaya alıştırıyorum peyniri. Peynir daha erimeden altını kısıyorum. Dikkat edin, kısıkla ortanın arasına getiriyorum. Yumurta. Dikkat edin, peynir daha erimedi. Çift sarılı çıktı. Güzel. Bir yumurta daha kullanalım. Kişi sayınıza göre artık yumurta size kalmış. Toplam iki yumurta gibi düşünebilirsiniz ama dört sarılı çıktı. Tuz. Bakın yumurtayı çırpmadım. Dikkat ediyor musunuz? Yumurtayı kesinlikle çırpmadım. Şu anda alıştırıyorum. Peynirle özleştiriyorum. bir dakika, iki dakikadır karıştırdım. Bir iki üç dakika kendi haline bıraktım. Daha sonra bakın görüyor musunuz? Yumurtanın altı toparlamış kendisini. Kurutmuyorum kesinlikle. Burada peynirin geri kalanını ilave ediyorum. Koray çok fazla peynir koyuyoruz diye sakın düşünmeyin. Peynirli yumurta yapıyoruz.
Peynirli yumurta yaptığınız zaman genelde ne kadar peynir koyarsanız koyun içinde yok olur, farkında mısınız? Bu problemi herkes çekiyordur ama bu şekilde yaparsanız kesinlikle peyniriniz içinde kaybolmaz. Tekrar karıştırıyorum. Kurutmamaya özen gösteriyorum ve altını kapatıyorum. Isıyı kapattıktan sonra kaşar peyniri. Kaşar peynirini kesinlikle rendelemiyorum. Parça parça atıyorum. Dikkat edin. Küçük parçalara ayırıyorum. Bütün peyniri kullanmadım bakın. Ne kadar kullandığımı dikkat edin. Altı kapalı halde bir karıştıralım. Karıştır, karıştır. En son görüntü bu. Bak kesinlikle yapışma yok, kuruma yok. Dikkat ediyor musunuz? Şunun bir tadına bakalım artık. Ne kadar güzel kokuyor biliyor musunuz? Buram buram tereyağı kokuyor. Görüyor musunuz? En ufak bir kuruma yok. Yumurta kurumamış. Pilav kurumamış. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın bakalım. Nasıl mı olmuş? Dur dur anlayamadım. Bir kaşık daha bakalım. Dur dur dur. Bir kaşık daha. Bir kaşık daha bakalım. Belki anlarız. <laughs> Son kaşık. Son kaşık bak. Son kaşık. Bu kadar az malzemeyle nasıl bu kadar lezzetli, nasıl bu kadar doyurucu olmuş diye şaşıracaksınız. Önemli olan sulu yapabilmek. Mutlaka deneyin derim ben. Bunu hakkını vererek yemek lazım. Üç parmak tekniği. Pideyi alırsın. Şöyle kallafi bir lokma alırsın. Nasıl gözüküyor? <laughs> Açın ağzınızı. Açın ağzınızı. Bak peynirli yumurta demeyin sakın. Biz de yapıyoruz. Ne kadar lezzetli olabilir ki demeyin. Mutlaka şöyle benim yaptığım gibi tadına bakın. Mutlaka. İnanılmaz lezzetli. İnanılmaz. Yumurtalı peynir yapmıyoruz. Dikkat edin. Peynirli yumurta yapıyoruz. O beyaz peynirin yoğunluğu, kaşar peynirinin içindeki lezzeti. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar, boşu boşuna direniyorsunuz. Elbet bir gün herkes bu kanala abone olacak. Zeki Müren yanılmış olamaz. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.